Bir insanın evladı olarak doğuyoruz. Evlat kimliği, anne baba kimliği en önemli kimliktir. Dünyada evlatla anne arasında, evlatla baba arasındaki bağ düzgün değilse karısıyla bağı düzgün olmaz. Bir erkeğin kalbine giden yol öyle mideden falan geçmiyor, annesinden geçiyor. Anne kimliği çok önemli. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdiye kadar iki tane videom yayınlandı. Onlara gösterdiğiniz ilgiden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Mesleğim her ne kadar hekim olsa da daha çok felsefi konularda ve insan davranışları konusunda bir şeyler konuşmaya çalışıyorum. Bugün de kimliklerden bahsedeceğiz. İnsanların kimlikleri. Bu konuda da sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Yani bir insan bulunduğu yer, zaman ve mekana uygun olarak bir kimliğe sahiptir. Şu anda benim kimliğim ne? Sizin karşınızda bir konuşmacıyım. Ve burada Türk Dil Kurumu'na uygun kelimeler kullanmalıyım. Türk ahlakına, Türk aile yapısına uygun kelimeler kullanmalıyım. Bu şekilde burada saçma sapan kelimeler kullanırsam kimse beni dinlemez. Ne oluyor? Konuşmacı kimliğine uygun davranmalıyım. Kalkıp burada şöyle şöyle yaparsam adam kafayı yemiş dersiniz. Ama çocuğunuzun düğünü var, bana bir davetiye gönderdiniz. Orada da böyle kös kös oturacak değilim. Orada da çıkıp böyle böyle yapmalıyım ki nedir orada? Bir düğüne gelmiş bir misafir kimliğine sahibim. O kimliğe de bu hareket yakışır hem de ev sahibini, düğün sahibini onur eder. Bütün mesele kimliklerimizin farkında olmak ve anın farkında olmak. Ona uygun davranmak. İnsanın bu dünyaya geldiğinde ilk kimliği evlat kimliğidir. Bir insanın evladı olarak doğuyoruz. Evlat kimliği, anne baba kimliği en önemli kimliktir. Anne babasıyla arası iyi olmayan, evladıyla ilişkileri iyi olmayan kişilerin o kimliğinde büyük hasarlar vardır ve onların bütün sosyal yaşantılarını, duygusal dünyalarını etkiler. Çok önemli bir şey. Mesela çocuğunuz yakışıklıdır değil mi? Seversiniz onu. Çirkin olsa da seversiniz, yakışıklı olsa da. Akıllı olsa da seversiniz, biraz zekası vasat olsa da seversiniz. Neden? Çünkü aidiyet duygusudur. Evlat kimliğinde, anne baba kimliğinde, aile kimliğinde ait olmak vardır. Burada Denizli'de ben biriyle bir kavga ettim. Bir de kendimi tutamadım. Bir kriminal olaya karıştım. Polis beni arıyor.
Ben geldim Yalçın Bey'in evine sığındım. Yalçın Bey beni saklar, beni sever, yıllardır biliyor. Ama öğrendi ki ben haksızmışım. Arkadaş çek git der. Benim çoluk çocuğun başını yakarsın der. Benim suçlu olduğumu bile bile dünyada beni saklayacak tek bir kişi var biliyor musunuz? Kim o? Annen, baban. Ait olduğun, aidiyet. O benim çocuğum diyor. Çünkü o seni koşulsuz ve karşılıksız sever. O halde mesele bu çok önemli. İşte efendim diyor adam mesela Denizli'de çok var, ben biliyorum böyle. Çocuk Acıpayamlı, zeki bir çocuk. ODTÜ'yü bitirmiş, gelmiş mühendis olmuş. Burada Denizli'den bir tekstilcinin kızıyla evlenmiş. Tekstilci patronumuz bunun altına Mercedes'i veriyor. Şirkette müdür yardımcısı yapıyor ve kızıyla, lise mezunu kızıyla da evleniyor. Fakat kız cırrık. Yani diyor ki sen diyor Acıpayamlı diyeyim Yassıhöyük köyünden. Vallahi direkt nokta atışı yapıyor olmayayım ama tabii böyle birisi yok. Ben burada tamamen bir karikatür çiziyorum ama toplumda bu karikatür belki şablon olarak en aşağı şu anda sayacağım 100 kişiye oturur. Senin annen şalvarlı diyor gelin hanım, patron kızı ya. Annesine gitmiyor. Yassıhöyük'te şurada 30 kilometre ileride bizim mühendisimiz hanımın ya bakıyor, hanım kendine uygun değil ama evlenmiş, altında Mercedes var, şirketinde müdür yardımcısı. Ne yapacak bu? Tamam hanım diyor, gitmeyelim. Hanımından gizli gidiyor annesini ziyaret etmeye. Bu nedir? Bu işte evlat kimliğine uygun bir davranış değildir. Senin kocan senin sözünü dinliyor ve annesinin yanına gitmiyor diye evinde boşuna mutlu olma hanımefendi. Olmaz. Çünkü dünyada evlatla anne arasında, evlatla baba arasındaki bağ düzgün değilse karısıyla bağı düzgün olmaz. Ya ben seni 26 yaşından sonra tanıdım. Halbuki bu kadın beni doğurmuş, 9 ay karnında taşımış, doğurmuş ve ben onunla, yani öyle düşünün, bu dünya bir han arkadaşlar. Bu hanın tek bir çıkış kapısı var. Bu kapı ne? Bir mezar. 2 metrekare toprak. Ama bu hanın tek bir giriş kapısı var. Dünya denilen hana hepimiz tek bir kapıdan giriyoruz. O kapının adı ne? Rahim. Ana rahmi. Bir ana rahmi düşünün, yuvarlak bir top gibi, içerisinde bir su ve içinde çekirdek gibi bir evlat, bir insan evladının hücresi var. Orada ağzını açıp beyefendi, hanımefendi nefes alma zahmetine bile katlanmıyor. Anne denilen o melekten, o kordon dediğimiz bağla yağımız, sütümüz, çökeliğimiz, çikolatamız hepsi geliyor. 9 küçük bir et parçası iken 9 ayda biz 3 kilo 4 kilogram bir ağırlığa ulaşıyoruz. Yani yemek için nefes almıyor, çaba harcamıyoruz. Nefes almak için çaba harcamıyoruz. Yani kutsal kitaplarda bahsedilen cennetin sanki minyatür bir hali anne rahmi. Dünyanın giriş kapısı. Arkadaş ben seni 26 yaşından sonra tanıdım, sen benim eşim oldun. O halde bir erkeğin kalbine giden yol öyle mideden falan geçmiyor, annesinden geçiyor. Anne kimliği çok önemli.
Evlat kimliği bu şekilde. Evde huzursuzluk var, kavga var. Çocuk kendini aileye ait hissetmiyor. Çocuk kendini o eve ait hissetmezse ne olur? Evden kaçmak istiyor. 17 yaşına varmadan o kız sokaktaki bir zibidiyle kaçıyor. Evleniyor. Neden? Çünkü evde huzursuzluk var. Evde çocuk kendine ait hissetmiyor. Ondan sonra da 25 yaşına gelmeden o kaçtığı, çok düşünmeden tepkisel akılla kaçtığı adamdan 2-3 çocuğu doğuyor. Sonra adamdan ayrılıyor. Al sana 4 kişinin hayatı mahvoldu. Demek ki bugün anlattığım kimlik evlat kimliğiydi. Evlat kimliği bu kadar önemli bir şey. O tekstilci kızıyla evlenen işte köy kökenli mühendis arkadaşımız ne oluyor? Kayınpeder yaşlanıyor. Şirketin başına geçiyor. Altında Mercedes, artık hanımının sen anneni göremezsin lafının karşısında duracak güce kalınca ne oluyor biliyor musun? İlk olarak o hanımdan boşanıyor. Onun için lütfen evlat kimliği, anne ve baba kimliğini unutmayalım. Her ne durumda olursa. Annemiz çok huysuz da olabilir. Anne o kadar huysuz ki kayınvalide, gelin hanım bakıyor kayınvalideye taş çıkar, gelini mahvedecek durumda. Ama akşam olduğu zaman o gelin kocasına, kocacığım ben seni çok seviyorum, anneni de çok seviyorum çünkü seni doğurdu dediğinde o damat biliyor ki annesinin ne kadar huysuz olduğunu. O zaman karısına o kadar fazla aşık olur. Şunu unutmayın, biz erkekler koruma refleksiyle doğuyoruz. Mahallede mahallemizdeki kızı da koruyoruz. O sınıftaki kızı koruyoruz. Kız kardeşimizi koruyoruz. Askere gidiyoruz, vatanı koruyoruz. Anneme laf ettiğin zaman ben direkt annem haksız da olsa annemi koruma refleksine geçiyorum. İşte o yüzden lütfen bu evlat kimliğini ve ait olma kimliğini iyi değerlendirelim. Bu bilim olduğu için bunu toplumlara da uygulayabilirsiniz. Mesela bizim ülkemizde bir toplumun, biz hepimiz Kürdü, Türkü, Lazı, Çerkezi, etnik yapıların hepsi beraber Türk milletiyiz. Yani Türkiye'de yaşayan herkes Türk milletidir. Ama bu konuda bir şeyler olmuş. Bir grup sürekli huzursuz hissediyor kendini, bir yerlere kaçıyor. Aynı o kocaya kaçan evdeki huzursuz kız gibi ve gidip hem kendi hayatını mahvediyor hem birini. Aidiyet duygusu oluşursa o zaman ne olur? Toplumda bir sürü şeyler de yerine oturur. Bu biraz politik konuya gider. Bu konuda da çok net konuşabilirim ama bizim amacımız bu değil. Yani bilim bir şablondur. Tıbba da uyar, aile yapısına da uyar, sosyolojiye de uyar, ne bileyim toplum şeyine de uyar, ekonomiye de uyar. Bu kimliği koymamız lazım. Yani ben bu ailenin babasıyım. Benim evlatlarımın hepsi aynıdır. Ben bu devletin başındayım. Herkesin evinde huzurlu olması. Ya bu kimlikleri her yere taşıyabilirsiniz. Kimlikler üzerinde epey konuşacağız. Bugün evlat kimliğinden bahsettim. Daha sonraki konuşmamızda, videomuzda kardeş kimliği. Çünkü ikinci kimliğimiz kardeş kimliğidir. Kardeş kimliğinden bahsedeceğim. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.